Arkadaşlar herkese merhaba, ben Hüseyin, Kanada muhabiri. Harika bir Halifax gününden selamlıyorum sizi. Uzun zamandan beri sizden mesaj alıyordum. Halifax'ta yaşıyorsun ama işte etraftaki kasabalar neler, nerelerde gezilir, nerelere gidilir diye. Biz de bugün Halifax'a bir saat mesafede olan e, Mahone Bay kasabasına gitmeye karar verdik. Orada çok güzel bir festival varmış bugün. E, Scarecrow Festivali, yani Korkuluk Festivali diye geçiyor. İnsanlar kasabayı süslemişler, evlerinin, evlerinin önlerini süslemişler korkuluklarla. Biz de gideceğiz, bakacağız neler var, yaşam nasıl Mahone Bay kasabasında. Hem de aynı zamanda harika bir yol güzergahından geçeceğiz. Atlantik Okyanusu'nun kenarında manzaramız çok güzel olacak. O manzarayı size göstermek istiyorum. Şimdi yavaş yavaş biz yola çıkıyoruz. Mahone Bay'de görüşmek üzere. Arkadaşlar Mahone Bay'e geldik. Gerçekten çok tatlı, çok küçük ve çok güzel bir kasaba burası. Ve e, Kanada'nın e, görülmesi gereken ilk on kasabasından bir tanesi olarak geçiyor Mahone Bay. Ve gelir gelmez bizi korkuluklar karşıladı. Yani scarecrow'lar karşıladı. Hemen size bunları göstermek istiyorum. Şöyle burada çeşitli korkuluklar yapmışlar. Arkadaşlar iner inmez arabadan hemen Oz büyücü, büyücüsünün karakterleriyle karşılaştık. Gerçekten çok güzel yapmışlar bunları. Çocukların çok ilgisini çekiyor özellikle. Mercan bayıldı. <laughs> Kasabanın girişinde üç tane kilise bulunuyor ve bu kiliselerin her biri farklı Hristiyanlık mezhebine hitap ediyor. Ve gerçekten şehrin e, atmosferini değiştirmişler. Çok güzel görüntüye sahipler. Şöyle göstereyim. Bir tanesi şu an arkamda. Biri burada. Diğeri bu tarafta. Bir tane de onun hemen ilerisinde bir tane daha kilise var. Şu anda işte bu kiliselerin bulunduğu ve şehrin her yerini bu korkuluklarla süslemişler. Hey, sana çok benziyor bu. Ha?
Benzemiyor. Başkaları da bakacağım.
Bak.
Hadi. Bak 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 biliyorum bu. Biliyorum. Çocuk çizgi filminde.
Evet, biliyorum ben de bunu. Vampirella değil mi işte?
Bu kim?
Oo, bu Elvis Presley. Elvis Presley'i de yapmışlar.
Bol var.
Al. Bu evet, Kral, Kral Charles, Elizabeth.
Anne bak bak.
Elizabeth Queen. Evet, annem de oradan <laughs> çıktı. Çek.
Bak yukarı gidelim. Babam gel. Yukarı gel. Sen de babam, ben de anne. Hadi. Gel.
Arkadaşlar şu anda Mahone Bay'in tam merkezindeyim. Etrafta restoranlar, hediyelik eşya dükkanları falan var. Şöyle size biraz göstermek istiyorum. Aa, Mahone Bay'in yaklaşık e, bin nüfusu var arkadaşlar. bin kişi yaşıyor bu kasabada. E, yani gerçekten çok az bir rakam. E, yazın ziyaretçisi tabii çok daha fazla oluyor. Çünkü turistik bir kasaba. E, bin yedi yüzlü yıllarda İngilizler bu noktaya ulaştıklarında, Mahone Bay'e geldiklerinde e, burada yaşayanlar Kanada'nın yerlileri, yani Mikmaklar, Kanada'nın Kızılderilileri diyebiliriz. Mikmaklar yaşıyorlarmış bu bölgede. Ve İngilizler bu bölgedeki e, nüfusu artırmak için Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden buraya e, koloniler getirmek istemişler ve çeşitli vaatlerde bulunmuşlar. E, ve buraya bin yedi yüz ellili yıllarda yaklaşık iki bin dört yüz iki bin beş yüz kişiyi getirebilmişler ve insanlar bu bölgeye yerleşmiş. Hey, bunlar ne? He?
Şey.
Little sheep'ler. Çok güzelmiş Mercan bunlar. Şu da kendi mi?
Bak o da kız ve bunu tutuyor. Fena böyle.
Oo, candy cane mi o?
Hayır. Evet galiba evet, mavi kendi kendi.
Evet arkadaşlar, çok sayıda hediyelik eşya satan dükkan var. Onlardan bir tanesine giriyoruz. Bakalım içeride neler var.
Arkadaşlar şöyle küçük bir market buldum. Hemen girdik içeri. Şöyle size göstereyim içeride neler olduğunu. İşte cipsler satıyorlar. İçecekler. İşte yerli ürünler diyebiliriz. Yani zeytin vesaire falan var. Güzel yemekler var. Ya muhtemelen bu yemeklerin hepsini kendileri yapıyorlar. Kiş yapmışlar. Güzel görünüyor. Günün kişi diye. Ve chicken pot pie diye bir yemekleri var. Pie. Burada kopiti, spinach kopiti diye işte bir Yunan yemeği olsa gerek. İşte isterseniz kahve falan da alabiliyorsunuz. Buradan içecekler de var. Oo, bakery'leri de varmış. Şöyle ekmek de yapıyorlar galiba burada. Ya yapıyorlar ya da alıp satıyorlar. İşte klasik Kanada tatlıları. İşte genel olarak evet, klasik bir Kanada kasabası ve yiyecekler de ona göre. Şöyle vereyim. O kekler, cookie'ler. Ve burada da, bu da ice cream sırası. Dondurma almak için insanlar sırada bekliyorlar. Şöyle bahçesini de göstereyim size buranın. Şöyle küçük bir bahçesi var.
Back to the area and her best friend.
Evet, anlaşıldığı üzere bir çay salonu burası. İnsanlar çay kahve içmek için buraya geliyorlar. Tam merkezde yer alan Tea Brewery diye bir yer burası arkadaşlar. Ee, şu meydanı, buradaki dükkanları çok beğendim. Şöyle göstereyim size. Evet. Tam bir sahil kasabası. Yan yana yan yana dükkanlar, hediyelik eşya dükkanları. Çok fazla değil, çok uzun değil. Kısıtlı, limitli ama yani yine de güzel, insanın kendisini iyi hissetmesini sağlıyor. Farklı bir ortam görüyor. Biraz bizim Akdeniz e, sahil kasabalarını anımsatıyor burası. Arkadaşlar son iki yüz yıldır Mahone Bay'in iki geçim kaynağı bulunuyor. En önemli iki geçim kaynağı. Bunlardan bir tanesi balıkçılık, diğeri de e, tekne ve gemi yapımı. İşte bunun izlerini de hala burada görebiliyoruz.
Arkadaşlar Salt Box diye bir yer bulduk şimdi. Ee, yiyecek yokmuş burada. Sadece içecek var. Ee, Salt Box Brewery diye geçiyor. Birazdan siparişlerimizi vereceğiz. Bayağı güzel e, lokal içecekler var burada. İşte, işte bir Weiss Beer, yani Alman birası e, bulduk menüde. Bakalım onu deneyeceğiz. Göreceğiz nasıl, güzel mi değil mi? Arkadaşlar biz bugün Mahone Bay'deydik. Tatlı, şirin, küçük bir sahil kasabası. Biz çok beğendik gerçekten. Günün sonunda da bu Salt Box'a oturduk. Burada bira içtik. Siz de eğer dinlenmek isterseniz günün sonunda buraya gelip burada oturup birayınızı içebilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Ee, Halifax'a dönerken de Lunenburg'a, Chester'a ya da Peggy's Cove'a uğrayabilirsiniz. Oralara da çok yakın. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, yorum da mutlaka yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada e, videolarımı izleyip kanalıma abone olmayan kişi sayısı çok fazla. Lütfen abone olun videolarıma. Şimdiden size çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.